Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün videomuzun konusu gördüğünüz üzere MİNELAB EQİNOX800 olacak arkadaşlar. EQİNOX800 hakkında birçok arkadaşımız <clears throat> özellikle ayarları konusunda problem yaşadığını, arazide sorunlar yaşadığını zaman zaman belirtiyor bana. Ayar soruyor veya işte ustam Equinox ayarlarını tarif eder misin? Bana Equinox ayarı yazar mısın? Veya yüksek gerilimde çalışamıyorum, yüksek gerilimde çalışmıyor bu makine. Ne bileyim toprağa hayali sinyaller üretiyor gibi birçok soru soruluyor. Ben de çok zaman bulamıyorum tabii ki arkadaşlara <clears throat> herkese ayrı ayrı cevap vermeye, herkese ayrı ayrı ayar yazmaya, tarif etmeye. Ben de bu anlamda bir video hazırlayayım dedim. Hem merak edenlere bir cevap olur, kullanamayanlara, acemilere, cihaza hakim olamayanlara eğitim niteliğinde bir video olur arkadaşlar. Cihazımızı önce açalım. Ya da <clears throat> cihazı kapatalım. Cihazı bir fabrika ayarlarına döndürelim. Öyle açalım. Bütün ayarlar fabrika ayarında kalsın. O şekilde açılsın. Ona göre bir düzenleme yapalım. Evet. Şu an fabrika ayarlarını açtık. Hassasiyetimizi kısalım. Ekran ışığımızı açalım. İç ortamda olduğumuz için hassasiyetimizi kısabiliriz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar cihazımız fabrika ayarlarında. Bütün modlar fabrika ayarlarında açıldı şu anda. Cihazın bütün kullanım ayarlarını sizlere burada anlatmaya çalışacağım. Modların hassasiyet aralıklarını da anlatmaya çalışacağım. Umarım Equinox kullanıcısı arkadaşlara faydalı olur. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız da like atmayı, yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayın. Sizler benim kanalıma ne kadar destek verirseniz biz de o kadar istekli oluruz. Bu tarz cihaz tanıtımlarında veya cihaz kıyaslama videoları olsun, bu benzer videolarda. Ve sizler yorum yaptıkça, like attıkça bizim videolarımız ön plana çıkar arkadaşlar. Başlayalım cihazımızın anlatımına. Şimdi arkadaşlar bu cihazda bildiğiniz üzere Park 1, Park 2, Saha 1, Saha 2. Bu da plaj modu aslında. Sahil modu. Bu da yine iki ayrı mod. Bir de Gold modumuz var. Gold 1, Gold 2 arkadaşlar. Yani 2, 4, 6, 8 ayrı arama programı bulunuyor.
Bu programların tümünün hassasiyet aralıkları farklı. Sinyal işlemeleri farklı arkadaşlar. X bir toprakta atıyorum Park 1 çok verimli olurken diğer farklı bir mineral yapısında, toprak yapısında saha 1 daha verimli olabiliyor. O yüzden ben ne kadar anlatsam da sizler bir cihazın kullanım kılavuzuna göz atın. Türkçe kullanım kılavuzuna göz atın. Bu Park 1, Park 2, saha 1, saha 2 özellikle bizim sahalarda kullandığımız modlar. Bunların aralarındaki farkları bir anlayın arkadaşlar. Hangi sahada hangisini nasıl kullanmalıyım? Yani bunları kılavuzdan daha iyi okuyarak kafanızda yer eder. Ben her ne kadar anlatsam da bir kılavuzda yazan bilgilerin tümünü size aktaramayabilirim. O yüzden mutlaka hangi cihazı kullanıyorsanız kullanın. O cihazın öncelikle Türkçe kullanım kılavuzunu birkaç defa okuyun ve cihazda uygulayın. Arazide de uygulayın arkadaşlar. Veya kendinize bir test alanı oluşturun, burada uygulayın. Cihazı tanıma amaçlı. Cihazınızı ne kadar iyi tanırsanız, cihazınızın ayarlarına, diğer iç ayarlarına ne kadar hakim olursanız arazide o kadar çok verim alırsınız. Şimdi arkadaşlar Park 1 modundan başlayalım. Park 1 modu benim kendi tecrübe ettiğim kadarını anlatacağım size. Kullanım kılavuzundan ziyade. Park 1 modu birçok mineralli sahada çalışabilen bir mod. Bu cihazın normalde genel arama modlarından Park 1, Park 2, Saha 1, Saha 2'nin içinden en derinleri ve en hassasları Park 2 ve Saha 2 modlarıdır arkadaşlar. Yani şu Saha 2, tekrar Park 2'ye gelelim ve Park 2. Bunlar bu cihazın en etkili, en derin modlarıdır. Fakat bunlar hassas ve derin mod olduğu için bunlarla her toprak yapısında toprak balansı tutturamayabilirsiniz. Toprak ayarınızı yaparsınız fakat cihazınız toprağa bir türlü susmaz. Balansı ya çok aşağılara iner, sıfıra kadar iner. Susmaz toprağa ya da çok yukarılara çıkar. Susmaz veya 60-70 civarında aslında tam toprak ayarına girmiş gibi olur ama bobini pompaladığınızda zemin etkisi hala devam eder. Zemin etkisini yok edemezsiniz. Siz her ne kadar toprak balansından çıksanız, ayrımı <clears throat> bir seviyeye kadar açsanız bile bu cihaz toprağa bobin harekete geçtiği an pırt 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 böyle hayali sinyaller üretecektir. Aynı zeminde demir varmış gibi veya tuğlalık bir sahada geziyormuş gibi, yani demir etkisi varmış gibi hayali sinyaller üretecektir. Bu da hareket halindeyken böyle zayıf sinyalleri kaçırmanıza sebep olacaktır. O yüzden bu cihazla çalışma yaparken Kullandığınız mod arazinin toprak yapısına uygun olacak arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bir sahaya girdiniz. Mineral yapısını bilmiyorsunuz. Burada ben Park 2'de gezmek istiyorum veya saha 2'de gezmek istiyorum. Yani derin olsun, hem grup paralarda hem tek paralarda çok derin olsun diyorsunuz. Park 2 ya da saha 2'yi seçtiniz. Burada öncelikle toprak balansınızı bir yapın. Cihaz toprağa etkiyi tamamen yok edebiliyorsa veya çok minimum bir etki kalıyorsa, yani pompalıyorsunuz artık etki gitti, neredeyse duyulmayacak seviyede bir etki var. Bu da kabul edilebilir. O şekilde bir balans kalitesi veya balans istikrarlı bir şekilde giriyorsa oraya, orada o zaman o modda gezebilirsiniz Park 2 veya saha 2'de. Fakat dediğim gibi çalışma yapacağınız sahada Park 2 ya da saha 2 modu, Field 2 yani, eğer çalışmıyorsa, toprak balansına girmiyorsa o modlarda orada gezmeyin arkadaşlar. Siz derine iniyorum zannedersiniz fakat zayıf sinyallerin çoğunu hiç duymadan atlar geçersiniz. Çünkü zayıf sinyale benzer birçok hatalı sinyal, hayali sinyal üretmeye başlayacaktır bu cihaz. O yüzden o modları orada kullanmayın. Şunu da belirteyim. Park 2 genelde sert zeminlerde daha etkili, daha başarılı. Saha 2 de, yani şu saha 2 de genelde sürülü arazilerde daha başarılı diyebilirim. Fakat her ikisinde, her iki toprak yapısında kullanabilirsiniz. Bu sizin tecrübenize veya beğeninize kalmış bir şey. Kullanın, tecrübe edin. Kendinize göre bir mod seçin. Fakat dediğim gibi bu detaylara dikkat edin. Ama şu Park 1 ve Saha 1 bu modlar hemen hemen birçok mineral yapısında, toprak yapısında rahat bir şekilde çalışacaktır arkadaşlar. Ben bu zamana kadar Saha 1'in ya da Park 1'in toprak balansına girmediği bir saha, bir toprak yaşamadım yani. Öyle bir yere denk gelmedim. Bu Saha 1 ve Park 1 modları çok stabildir. Bunları da sizlere tavsiyem ses tonu olarak mesela Saha 1'i 2 ton ayarlamış fabrikasyon olarak. Park 1'i de 5 ton ayarlamış fabrikasyon olarak. Bunların dışına çıkmayın. Bunların dışına çıkınca ne oluyor arkadaşlar? Bunu da bazı denemelerimde fark ettim. Cihaz mineralli yerlerde bazı değerleri demir atmaya başlıyor. Normalde fabrikanın ayarladığı ses tonunda demir atmazken biz Park 1'i örnek veriyorum 5 tondan 2 tona aldığımızda demir atmaya başlıyor bazı mineralli yapılarda. Temiz toprakta veya farklı minerallerde atmayabilir belki ama bu tarz şeyleri tecrübe ettiğim için söylüyorum. O yüzden fabrikanın ayarlamış olduğu ses tonunda kalması, yani ses tonu dediğim tek ton, 2 ton, 5 ton, 50 ton, bunlardan bahsediyorum. Fabrikanın ayarlamış olduğu konumda kalması arazideki performansını etkileyecektir. Ayrım kabiliyetini etkileyecektir. O yüzden Fabrika nerede ayarladıysa bunu orada kalsın arkadaşlar. Bu ses tonları. Onun dışında Park 1 ve Saha 1 modları dediğim gibi birçok mineral sahada asla sorun yaşamadan rahatça çalışacaktır. Şimdi gelelim şuradan. Plaj modunu zaten geçiyorum. Plajda çalışacak arkadaşlar her iki moddan birini tercih edebilir. Gold moduna. Bu Gold modlarından da arkadaşlar Gold modu ayrımlı pozisyondayken diğer genel arama modlarından çok bir farkı yok arkadaşlar. Yani çok hassas olarak ayarlanmış bunlar. Bunlar da hassasiyeti çok artıramıyorsunuz. Çoğu mineralde çalışmıyor, susmuyor. Özellikle ören yerlerinde toprağa susmuyor. Özellikle Gold 1 modu çok çok hassas. Bu cihazda Gold 1, Gold 2 modunu ayrımsız pozisyonda kullanacağınız zaman bu cihazı, yani ayrımı tamamen açıp tek tonlu, yani şu an şöyle göstereyim. Tek ton. Zaten bunu artıramıyorsunuz. Tek tonlu kullanırken Gold 1, Gold 2 modunu eğer toprakta Gold 1 veya Gold 2, genelde Gold 2 modu daha güzeldir. Eğer toprak balansı tutuyorsa 20 hassasiyetiniz 19-20 seviyelerinde veya bazen 18-17'lere kadar düşürmeniz gerekebilir. Çok yüksek hassasiyetlerde çalışmayabilir mineralli yerlerde. Mineral düşüktür hassasiyeti mineral durumuna göre artırabilirsiniz. Oralarda ayrımsız pozisyonda, yani ayrım tamamen açık, demire, değerliye, tümüne ses verecek pozisyonda çalışırsanız çok minik parçaları çok daha hassas, Gold 2 modunda özellikle çok daha hassas olacaktır çok minik parçalara. Çok daha iyi yakalayacaktır. Ayrıca büyük parçalarda da, büyük hedeflerde de derinlik diğer modlara göre bir nebze daha iyi olacaktır. Fakat bu dediğim gibi ayrımsız pozisyonda olacak. Hassasiyeti de toprak minerali müsaade ettiği sürece artırabilirsiniz. Bazen başlığı yere sıfır yapıştırdığınız zaman toprağa susmaz. Başlık yerden 4-5 santim havada pompaladığınızda zemine susar. O tarz yerlerde başlığınız bir 4-5 santim havada toprak balansınızı yapın. Gold modunda o şekilde başlığın mesafesini bozmadan da gezebilirsiniz. Gold modu kullanırken threshold seviyeniz 12, 13, 14, 15, 16 seviyelerine kadar artırabilirsiniz. Şu an içeride mesela parazit yapıyor. Bir frekans ayarı yapalım. Zemin sesini bu bakın şu an daha temiz oldu. İç ortam olduğu için Biraz daha kısalım hassasiyeti. Zemin sesiniz ne kadar düz olursa zayıf sinyalleri o kadar iyi yakalarsınız, o kadar iyi duyarsınız. Mümkün olduğunca her mod değişiminde, bu da bir detaydır, frekans ayarınızı yenileyin arkadaşlar. Park 1'den Park 2'ye geçtiniz veya park modlarından saha modlarından herhangi birine geçtiniz veya gold moduna geçtiniz. Kesinlikle frekans ayarını tazeleyin. Arazide gezerken cihazınız ara ara parazitlenmeler oluşuyorsa cihazınızda, rüzgarlı bir havadır, elektrik hattına yakınsınızdır. Bu tarz durumlarda da yine veya farklı VLF veya pulse cihazlar yakınınızda çalışıyorsa bu tarz durumlarda da yine frekans ayarını mutlaka tazeleyin, yapın. Frekans ayarı bu cihaza çok etkin arkadaşlar. O yüzden yüksek gerilim hatlarının yakınında çalışmak istiyorsanız veya yüksek gerilim hatlarının altında çalışmak istiyorsanız bu cihazla toprak yapısına göre çalışabileceğiniz modu seçtikten sonra frekans ayarınızı, hava frekans ayarınızı mutlaka yapın. Bazı arkadaşlar şey diyor, işte yüksek gerilimde çalışamıyorum, çalışmıyor Equinox diyorlar. Alakası yok arkadaşlar. Eğer farklı herhangi bir VLF fark etmez yani. O yüksek gerilimde çalışıyorsa Equinox da kesinlikle çalışır arkadaşlar. Kesinlikle diyorum yani. Yeter ki cihaza hakim olun. Yeter ki cihazı kullanmasını bilin. Şöyle bir detay var. Yüksek gerilim konusunda. Örnek veriyorum. Multi frekansta çalışıyorsunuz ki hangi modu seçerseniz seçin. Multi frekansta çalışmaya gayret edin. <clears throat> Kesinlikle multi frekansta çalışın. Tekli frekanslara geçiş yapmak isterseniz şöyle bir artısı olur sadece. Dediğim gibi az önce yüksek gerilim hatlarından çok etki var. Multi frekansta hiçbir şekilde hava frekans ayarı da yapsanız cihazın parazit etkisini yok edemiyorsunuz. Böyle durumlarda multi frekanstan çıkıp tekli frekanslardan birini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka orada o parazitlenmeyi yok eden, o parazitlenmeden etkilenmeyen bir arama frekansı vardır. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Genel arama yapacaksanız mesela 5 kHz, 10 kHz, 15 kHz bunlardan birini seçebilirsiniz. Ve her frekans değişiminden sonra, yani arama yapacağınız frekansı seçtikten sonra tekrardan hava frekans ayarında yapmak zorundasınız. Bunu yaparsanız cihazınız daha istikrarlı, daha stabil çalışacaktır. Çevre parazitini daha çok elimine edecektir. Bunu da bilin arkadaşlar. Hava frekans ayarından sonra, ama dediğim gibi multi frekansta çalışabiliyorsanız multiden şaşmayın arkadaşlar. Hangi modda olursa olsun. Şimdi modları anlattık. Hava frekans ayarını da bu arada anlatmış olduk. Toprak balansını da zaten anlatmıştım. Şeyi anlatırken toprak balansını anlatmıştık.
Şu zaten cihazımızın volüm sesi. Bir de ekstradan demire verdiği sesin şeyi var. Volümü var arkadaşlar. Demir sesinin volümü yani. Şimdi buradan basılı tuttuğum zaman şu an volüm. Buna basılı tutarsanız mesela demiri 0 ile 10 arasında 10 diyorum, eksi 10 ile 0 arasında, yani şöyle göstereyim bir saniye. Onu da şuradan anlatayım ben size. Örneğin şurası eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 diyor bakın arkadaşlar. Yani 0 ile eksi 9 arası konuma gelen demir içeriği metaller, ki demir içeriği metaller şu aralıktadır arkadaşlar. Bu aralığa gelen tüm metallere verdiği ses volümü buradan ayarlanır. Yani demire çok kısık bir ton versin, demir sesini hiç duymayayım derseniz, demir sesi açıkken bile hiç duymayayım derseniz 0 yaparsınız. Demir sesi açıkken, yani şu açıkken demire yüksek volümlü bir ses versin, demirleri de rahat duyayım, demirleri de anlayayım derseniz bunu artırabilirsiniz. Normal volümü de buradan artırabilirsiniz veya kısabilirsiniz. Yana geçiyorum. Bu da threshold'umuz. Cihazın zemin sesidir. Buna basılı tutarsanız da bu threshold'un inceliğini, kalınlığını ayarlayan bir ayardır burası da. İnce ton veya kalın bir ton threshold sesiyle çalışabilirsiniz. Burası da threshold'unuzun yüksekliği, alçaklığı yani volüm seviyesidir. Bir yana geçelim. Bu da ayrımla alakalı olan ses tonlarıdır cihazın. 2 ton, tek ton, 5 ton, 50 ton. Bunların da yine içine girdiğinizde bakın 1, 2, 3, 4, 5 bu aralığa giren, yani demirlere vereceği ses tonu, hemen bir yandaki aralığa giren metallere vereceği ses ton aralığı. Bunları kendiniz istediğiniz ince ton, kalın ton şeklinde ses perdelerini ayarlayabilirsiniz. Tüm modlarda vardır bu. Örneğin Park 1 5 tondaydı. O orada kalsın. Bu da ayrımla alakalı olan menümüz. Bakın burada fabrika ayarı olarak Park 1 modumuz bir konumunda silinmiş. Yani bir de silinmiş. Bir bile silik şu an. 2'den itibaren ki olan metalleri görsün demiş fabrika. İç ayarı da bunun. Basılı tuttuğumuz zaman iç ayarına gireriz. Bakın iç ayarında 0'a kadar. Bunu da normalde bakın 0'da ayarlamış bunu. Bunu biz değiştirmedik aslında. Şimdi arkadaşlar burada şu detayı da anlatmak istiyorum.
Bütün modlarda bu ayrım ayarınız iç ayarı da dış ayarı da genel aramada sıfır olmalı. Yani şurası dolu olsun. Burayı da kabul edin. Buradaki metalleri de görsün. Çünkü bu 1-2 konumuna çok küçük altın parçaları, çok küçük gümüş parçaları girebiliyor bazı mineralli topraklarda. O yüzden bazı folyolar da girebiliyor. Fakat cihazınız daha hassas olur. Küçük parçaları kaçırmaz. O yüzden bunu buradan yukarı doğru çok silmeyin. Bu sıfır konumunda kalsın. Sıfır konumunda kalsın. Hatta çok demir atığı olmayan sahalarda bunu bakın daha aşağılara da çekebilirsiniz. 3'e 4'e kadar çekebilirsiniz. Bazı büyük demirlere, biraz iri demirlere kazdırır. Fakat mineralli toprakta değerlileri, çok küçük değerlileri dahi rahat yakalamasını sağlar cihazın. Yine bunu yaparken aynı zamanda iç ayarını da o seviyeye kadar indirmeniz lazım. Yoksa yine demire, yani yine bu aralığa gelenlere demir sesi verecektir. Sizin şuradaki açtığınız aralığın hiçbir önemi kalmayacaktır. Bunu bütün modlarda yapabilirsiniz ama genel aramada arkadaşlar bu sıfırda kalsın. Yine burası da sıfırda kalsın. Genel aramada tüm modlarda bu şekilde gezin. Ben öyle çalışıyorum. Yan ayara gelelim. Bobin sallama süratiniz, recovery speed hızını ayarlayan bir ayardır. Bu şöyle göstereyim. 1 ile 8 arasında bir ayar seviye aralığı var. Bunu da arazinin atık durumuna göre veya sizin aradığınız hedefe göre, hedefin hacmine göre ayarlamanız gerekiyor. Genel arama yapıyorsunuz. Ufak, büyük tümünde iyi olsun. Demirin altından, demirin yanından değerli metalleri iyi yakalasın. Aynı zamanda derinlere dalsın. Derinlikten de çok feragat etmeyelim. Dediğiniz yerlerde bobin sallama süratinizi fabrika 5'e ayarlamış ama bunu 4'e ayarlayın. Park 1 modunda. Bu en son gelen 4 kHz'lik yazılım güncellemesinden önceki yazılımda 3 iyiydi arkadaşlar. O yazılımdan sonra şunu fark ettim. Bobin sallama sürati 3'teyken demirin yanından değerlileri, demirin altından, demirin yanından değerleri kaçırma yapabiliyor. O yüzden 4 ideal. 4'ten yukarıya artırdığınız zaman da bu sefer derinlikten biraz törpülemeye başlayacağız. 4'ten itibaren, yani 4'ün üstüne çıktıkça derinliği törpülemeye başlıyor. Uç sinyalleri törpülemeye başlıyor. O yüzden mümkün mertebe 4 seviyesinde genel aramada kullanın.
Aradığınız hedef çok büyük hedeflerse ufak metallerden hani ufak metallere yönelik bir arama yapmıyorsanız grup para bakıyorsunuzdur, büyük obje bakıyorsunuzdur, büyük başlıkla kullanıyorsunuzdur özellikle cihazınızı. O zaman bunu 3 hatta 2 seviyelerine kadar indirip, hatta 1 seviyelerine kadar indirip bobininizi çok yavaş sallayarak gezmeniz gerekiyor. Bobininiz bu sallama süratiniz düşükken hızlı olursa bu defa da sinyalleri kaçıracaktır, zayıf sinyalleri. O yüzden bobin sallama süratinizle bobin sallama sürat ayarınızla bobin sallama süratiniz hemen hemen orantılı olmalı. 4'teki sallama süratiniz şu iyidir mesela. Şu şekilde. Şu şekilde gayet güzel zayıf sinyalleri de yakalıyor. Bu cihazda önemli detaylardan bir tanesi de tüm modlarda arkadaşlar. Yani bu bobin sallama süratinin arka menüsünde olan tüm modlarda bu FE ve F2 ayarı, bakın fabrika bunları F2'yi 6'ya, FE'yi 6'ya ayarlamış. Iron Bias ayarıyla yine bu en son yazılım güncellemesiyle gelen gazoz kapaklarını filan siliyor denilen bir yazılım güncellemesi geldi. Bunları mesela yüksek konumlara ayarlamış. Bunları kesinlikle böyle kullanmayın. Bunları tüm modlarda 0 ayarlayın. Mutlaka 0 olsun. Neden 0 olsun arkadaşlar? Bunlar yüksekken mineralli topraklarda taş, tuğla altı veya mineralli toprak içindeki metalleri bile, değerli metalleri bile demir atma yapabilir. Çok çabuk demir atar. Değerliye demir diyebilir birçok yerde. Bir grup paraya bile demir diyebilir. O yüzden cihazınızın maksimum performansta kullanmak istiyorsanız FE ve F2 ayarlarınız tüm modlarda 0 olsun. Mesela Park 1 modu. Park 2 moduna geçelim. Yine oraya gelelim. İç menüye bakalım. Bakın FE 0, F2 6. Bunu 0 yapıyoruz. Basılı tutuyorum, çıkıyorum. Yine sallama süratimizi de Park 2'de de 4 yapıyoruz. Çıktık. Saha 1. Bakın 6, 4 yapıyoruz. İç menüsüne giriyoruz. FE 0, F2 0 yapıyoruz. Bakın çıktık. Saha 2, 7'de. Bu saha modlarında neden yüksek? Bobin sallama sürati neden yüksek ayarlanmış? Sebebi şu. Bunların yapıldığı <clears throat> arazi yapısı sürülü araziler olduğu için sürülü arazilerde teldir, çividir, birçok böyle demir atığının bol olduğu, yaşantıdan kalan bütün birçok demir atığının bol olduğu sahalar olduğu için sürülü araziler, ören yerleri, özellikle bu tarz ören yerlerinde Demirlerin altından yanından değerleri daha iyi yakalasın, recovery speed anlamında başarılı olsun diye bunları genelde çok üst seviyede ayarlamışlar. Çok çok atıklı sahalar için bu geçerli. O yüzden arazinin atık durumuna göre bunları ayarlamalısınız. Fakat benim kendi tecrübem 4 ideal. Çok atıklı bir yerdir. O zaman 5, 6, 7 yapabilirsiniz. Yani biraz derinlik düşsün fakat demirlerin altından yanından daha iyi algılama, değerli yakalama kabiliyeti artsın derseniz bunu artırabilirsiniz. Genel aramada 4. Yine iç menüsüne giriyoruz. FE0 bakın F2 6. Bunu da yine 0 yapıyoruz. Tüm modlarda bunu yapmanız lazım. Zaten bütün tüm ayarları yaptıktan sonra cihazınızı kapatırsanız yaptığınız ayarlarda kalır arkadaşlar. Ayarlarınız bozulmaz. Açtınız, seçtiğiniz modu seçtiniz, toprak balansınızı yaptınız, hava frekans ayarınızı yaptınız, çalışacağınız frekansı seçtiniz, aramaya başlayabilirsiniz. Şimdi kısaca bir de bir ben size ayar tarif edeyim. Örnek veriyorum. Sahaya girdim. Park 2 modunda çalışacağım veya sürülü bir arazide çalışıyorum. Saha 2 modunda çalışacağım. Baştan başlıyoruz. Hava frekans ayarı, bunu en son yapacağız. Toprak balansımız. Bunu da en son yapacağız. Volümümüz 25. Bu böyle kalsın. Demir sesimiz bu da yüksek olsun. Demirlere de yüksek bir tonda bir ses duyayım ben. Demirli sahayı, demirli alanları da anlayayım. Arazide giderken demir yoğunluğu ne kadar artarsa ören yerlerinde bilin ki bir ev yerine girmişsiniz demektir arkadaşlar. Demir sesi azaldıkça bilin ki ören yerinden, yaşantıdan çıkıyorsunuz demektir. Bu da cihazın size gerçekten verdiği bir bilgidir. Bu da aklınızda olsun. Buradan da çıkıyorum bakın. Volüm artırdık. Yan menüye geçtim. Threshold'umuz 6, 5. Kulaklık dinliyorsanız, kulaklıkla kullanıyorsanız eğer bunu biraz daha yani arı vızıltısı gibi veya çok az duyacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Arazide de kendi kulağınızın hassasiyetine göre duyacağınız seviyede, böyle çok az duyacağınız seviyede, çok yüksek de değil, tamamen kapalı da değil, çok az duyacağınız şekilde ayarlamalısınız. Ses tonu mesela bunu saha 2'yi fabrikasyon olarak 50 ton ayarlamış firma. O öyle kalsın. Yana geçiyoruz. Ayrımımız bakın burada -2'ye kadar silinmiş. Biz bunu dolduruyoruz. Oraları kabul et diyoruz. Oradaki metalleri gör diyoruz. Bunu da sıfıra kadar indiriyoruz. Ayrımımızı böyle ayarlıyoruz. Hemen bunun bir yanındaki bobin sallama süratimizi az önce ayarlamıştık. 4'tü zaten. İç menüsüne bakalım. F2 0, FE 0. Evet. Sonra geliyoruz. Bu ayarlar bittikten sonra hassasiyetimizi artırabildiğimiz kadar artırıyoruz. Mümkün olduğunca yüksek. 22, 23, 24, 25 toprak minerali müsaade ettiği sürece. Öncelikle bir hava frekans ayarı yapıyoruz. Bobinimiz yerden 20-25 santim havada, yere paralel duracak seviyede. Buna basıyoruz.
Hızlı bir şekilde frekans ayarımızı yaptıktan sonra hemen bir yan menüye geçiyoruz. Toprak balansımız. Toprak balansımızda top başlığımızı şu kabul reddet butonuna basılı tutup pompalayarak zemine etki nerede yok olduysa, yani hava aşağı aşağı yukarı aşağı yukarı böyle pompalarken zeminden artık bir yanıt almıyorsak, sinyal almıyorsak o konumda bırakıyoruz. Menüden çıkıyoruz. Dediğim gibi ondan sonra aramaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Belki aklımıza gelmeyen eksik gedik şeyler vardır. Onları da dediğim gibi kullanım kılavuzunu okuyun. Biraz da kendinize emek verin. Cihazınızı iyice tanıyın, öğrenin. Emin olun daha başarılı olacaksınız arkadaşlar.